Pendik'i geçmeden, son söz söylemeden Pendik'le ilgili birkaç daha şey söylemek isterim. Notlarımda yok ama aklıma geldi. Şimdi Pendik'te Kiptaş'a ait 42 bin metrekarelik bir alan var. KİPTAŞ buradaki bir özel firmayla anlaşma yaparak burada hasılat paylaşımı şeklinde bir inşaat yapma çalışması sürecine girdi. Kanuna göre hukuki olarak bizden mutlaka bilgi alması ve ruhsat alınması gerekiyor. Ama başka bir formül bularak burada inşaat yapmaya kalkıyor ve biz bununla ilgili birçok defa diyaloğa geçme taleplerimiz olmasına rağmen şu ana kadar hiçbir bilgi alamadık. Buradan meclisten Büyükşehir yetkililerine ifade etmek istiyorum. Eğer bununla ilgili bizimle ilgili temasa geçilmezse, bizimle ilgili bilgi verilmezse, paylaşılmazsa biz bu konuyla ilgili mahkemeye gideceğimizi buradan ifade ediyorum. Çünkü çok büyük bir alan ve sosyal konut adı altında bazı şeyler yapılmaya çalışılıyor ama hasılat paylaşımının olduğu yerde, ticaret alanlarının olduğu yerde sosyal konutun yapılması mümkün değil.